Depremle başlayalım. Deprem nedir? Deprem, dünyanın iç yapısındaki doğal hareketlerin bir sonucudur. Yer kabuğu, levha adı verilen büyük parçalar halinde hareket eder. Bu levhalar birbirlerine sürtündüğünde, sıkıştığında, birbirinden uzaklaştığında büyük bir gerilim birikir. Biriken bu enerji bir anda serbest kalınca yer kabuğunda kırılmalar olur ve bu kırılmalar dalgalar halinde çevreye yayılır. İşte biz buna deprem diyoruz. Deprem özellikle bu levha sınırlarında, yani fay hatları boyunca sıkça görülür. Bu olay tamamen doğaldır ve milyonlarca yıldır dünyanın şekillenmesinde önemli bir rol oynamıştır. Bazen o kadar hafiftir ki hissetmeyiz ama bazen çok yıkıcı olabilir.